Arkadaşlar merhaba. Açıkçası hiç böyle bir gün yaşamamıştım. Gece saat 2'den beri inanılmaz bir aksiyon içerisindeyim. Yaklaşık 10 saat oldu. 10 saattir canlı yayında. Yani pavyonun az solisti gibi gezip duruyorum valla. En son Halk TV'de döveceklerdi neredeyse bizi. Abim zaten yani içinde bulunduğumuz şart dünyada eşi benzeri görülmemiş bir şey ya. Eşi benzeri görülmemiş bir şeydi. Düşün hangi ülkede 80 trilyon alabileceğin rakama şu an 1 dolar alabilirsin. Böyle bir devalüasyon hangi ülkede olmuştur? Düşün %500'lük bir devalüasyon oldu. Kaç sene içerisinde Türkiye'de ne kadar büyük bir rahatsızlık var. Yani biz bununla zaten olabilecek en dibi gördük zaten. Bundan sonra kim gelirse Cenab-ı Allah'ın izniyle iyi olacak. Abim Halk TV'de bir tane solcu bir abimiz <laughs> Maduro ile ilgili söylediklerinden dolayı neredeyse dövecekti bizi. Ağzının payını verdim yalnız. Umarım izlersiniz. YouTube'a koyarlar büyük ihtimalle. Peki arkadaşlar hiç denk geldiniz mi? Venezuela'dan başka birini bağladılar mı? Abim ben yaklaşık 20 yıldır buradayım.
Emin olun yurt dışındaki muhalifler de geldiği zaman oy kullanmış olsalar Maduro'ya %5 bile oy çıkmaz arkadaşlar. Bak ciddi ciddi söylüyorum, %5. Zaten en son seçimde %70'le kaybetmişti. Yaklaşık 9 milyon civarında da orada bir halk var. O halkın buraya geri dönmesi, yani buna %5 ya kalır ya kalmaz arkadaşlar. Ha, burada bir gazeteci arkadaş var. Mustafa diye bir arkadaş var. Onu bağlamış olabilirler. O etliye sütlüye karışmaz. Ortadan konuşur. Muhtemelen öyle konuşmuştur. Yani oradaki adam bize biraz sert çıktı. Muhalif liderinin Yahudi olduğuyla ilgili, onu desteklediğiyle ilgili şeyler söyledi. Ben de Maduro ile ilgili karşılık verince bu kez de Maduro'nun Yahudi olmasından bize ne gibi bir argüman ileri sürdü. Böyle tuhaf insanlar. <clears throat> Ama ağzının payını verdi mi diye düşünüyorum ama inşallah arkadaşlardan izleyenler vardır. İçişleri Bakanı gözüktü arkadaşlar hayatta. Ama burada ilginç şeyler oluyor. Bir tek geldiler, Maduro'yu aldılar, gittiler. Peki Dışişleri Bakanı duruyor, İçişleri Bakanı duruyor, Savunma Bakanı duruyor. En kötüsü İçişleri Bakanı şu an görevde. Ya nasıl oluyor bunu anlamadık yani. Büyük ihtimalle bir anlaşma var gibi bir şey. Gördüğünüz gibi sokaklar bomboş arkadaşlar. Burada herhangi bir şu an itibariyle olay yok. Eğer İçişleri Bakanı çağrıda bulunursa burası karışır. Ama yok, olmayacak gibi gözüküyor çünkü olsaydı şu ana kadar olurdu.
İhtimalle tekrar aramalar camiada varlığını bulmak vesaire.